Merhabalar herkese. Gündemdeki sporcu sakatlıklarını ciddiyetle analiz eden, pozisyon pozisyon değerlendirip sizleri bilgilendiren Türkiye'deki tek sağlık kanalı Doktor Bu Ne kanalına hoş geldiniz. Öncelikle kısa sürede sadece iki haftada bin aboneye ulaşmamı sağladığınız için, motive edici yorumlarınız ve zaman zaman önerileriniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Yakında siz takipçilerime çok önemli sürprizlerim ve hatta hediyelerim olacak.
E, formayı mutlaka yaparız. E, senin istediğimiz zaman.
Bu yüzden kanalıma abone olduktan sonra bildirimleri açmayı ve içeriklerimin altına yorumlarınızı paylaşmayı lütfen unutmayın. Gelelim bugünkü sakatlık analizimize. Çektiğimiz ilk altı yedi videodan sonra Güran Hocam N'Koudou'nun bileğindeki problem tam olarak nedir anlatır mısın diye çok sayıda mesaj aldım. Ben de N'Koudou yaklaşık iki buçuk aydır neden yok, hatta biliyorsunuz aslında onun sakatlığı da geçen gün bahsettiğim Hamşik olayı gibi nükseden bir durum. Sorunu en baştan videolarla ele almaya çalıştım. Şimdi olayın en başına gelecek olursak N'Koudou'nun sakatlık yaşadığı ilk pozisyon on bir Eylül'deki hatta Şampiyonlar Ligi maçlarından hemen önceki Malatyaspor maçıydı. Şimdi siz de hemen yan tarafımda izliyorsunuz videoyu. Maçın ikinci yarısında sol kanatta topu alan N'Koudou, Adem Büyük ve Semih Kaya'nın arasına girip ceza sahasına doğru sokulmak istiyor. Ancak Adem'in müdahalesiyle yerde kalıyor. Yüzünde belirgin bir acı ifadesi var ve kalkmakta da zorlanıyor zaten. Sonrasında birkaç dakika sekerek oyuna devam ediyor ve altmış sekizinci dakika gibi Beşiktaş teknik ekibi mecburi bir değişiklik yapıyor. Şimdi pozisyonu daha yakın açıdan izleyelim. Özellikle N'Koudou'nun cepheden göründüğü bu açıda Adem Büyük topu sağ ayağıyla vurduktan sonra N'Koudou'nun sağ ayak bileği Adem'in sol dizinin altında kalıyor ve bizim eversiyon dediğimiz içe doğru burkuluyor. Aslında bütün hikayenin başladığı an burası. Sonrasında N'Koudou altı Kasım'daki Trabzonspor maçına kadar tam sekiz hafta takımdan ayrı kalıyor ve bu süreçte kulüpten N'Koudou'nun ayak bileğinde eklem kapsülünde hasar olduğu bilgisi paylaşılıyor. Tam yine N'Koudou toparladı, her şey yolunda derken bu sefer de bu maçtan dört hafta sonra Kasımpaşa maçında N'Koudou bir kez daha aynı bileğinden sakatlanıyor. Birçok Beşiktaşlı taraftar muhtemelen ilk anda bu sakatlığa anlam verememiş olabilir çünkü pozisyonda çok ciddi bir şey varmış gibi durmuyor. Ancak şimdi tekrarında yavaş gösterimde göstereyim size. N'Koudou sağ ayak tabanıyla topu çektiğinde Kasımpaşalı Benyones'in sağ dizi N'Koudou'nun sağ dizine çarpıyor ve bu sırada N'Koudou'nun sağ ayak bileği yerde sabitken dikkatli bakacak olursanız aynen Malatyaspor maçında olduğu gibi içe doğru zorlanıyor. Yani eversiyon ve aşırı pronasyon pozisyonunda zorlanıyor. Yine birçoğunuz aslında bu pozisyonda bu kadar uzun süren bir sakatlık gelişmemesi gerekir diye düşünüyor olabilirsiniz. Ancak durum sandığımızdan biraz farklı. Şöyle ki birçoğunuz, hatta ben de defalarca her iki ayak bileğimi burktum. Ancak bu burkulmaların çoğu, bunu daha önce Survivor Evrim videosunda da anlatmıştım. İnversiyon pozisyonu dediğimiz dışa doğru burkulma şeklinde oluyor. Ve yaklaşık yüzde seksen doksanı da bu şekilde oluyor burkulmaların. İnversiyon tipi burkulmada da ayak bileğimizin dış tarafındaki dış yan bağ kompleksi, özellikle anterior talofibular ligaman yaralanıyor ya da şiddetine göre yırtılıyor.
Ayak bileğinin N'Koudou'da ya da evrimde olduğu gibi içe doğru, yani şu şekilde döndüğü durumlar ise bizim için daha tehlikeli. Çünkü ayak bileğinin iç tarafı aslında çok daha kuvvetli ve eversiyon dediğimiz harekete, yani bu şekilde içeri dönmeye kolay kolay izin vermiyor. Ancak bir yerden düşme ya da işte N'Koudou'da olduğu gibi sportif bir müsabaka esnasında bu şekilde gelişen bir burkulmada iç taraftaki deltoid bağ kompleksi hasar görebiliyor. Bunun daha ciddi hali ise ayak bileğinin rotasyonla birlikte aşırı pronasyona zorlanması ve N'Koudou'da da maalesef olan bu. Böyle bir durumda ise bu sefer de sindezmoz bağ kompleksi dediğimiz bağlar ayak bileğinde yaralanıyor. Bu durum bizim takım doktorları olarak çok sevmediğimiz yaralanma türlerinden bir tanesi. Daha önce ben de çok net hatırlıyorum. Şu an N'Koudou için sosyal medyada yazılmış, işte bu adam mayına mı bastı, Eriksen bile döndü, N'Koudou hala dönecek gibi yorumları ben de çalıştığım kulüplerde bu sakatlığı yaşayan sporcularımla ilgili yaşadım. Eğer videomuzdan ayrılmaz, sonuna kadar izlerseniz geçtiğim sezon Ankaragücü'nde birlikte çalıştığımız ve bu sakatlığı yaşayan ve uzun süre takımdan ayrı kalmak durumunda kalan Atakan Çankaya yaşadığı süreci sizlere anlatacak. Sindezmoz dediğimiz yapı aslında oldukça rigid bir yapı ve temel görevi baldırımızdaki kaval kemiği ile ince baldır kemiğini birbirine bağlayıp sabitliğini korumak. Temel olarak anterior inferior tibiofibular, posterior inferior tibiofibular ve bu iki kemik arasındaki interosseöz membrandan oluşuyor. İngilizce'de high ankle sprain olarak geçen bu sakatlık bizde de yüksek ayak bileği zedelenmesi şeklinde kullanıyoruz bazen. N'Koudou'da da gördüğünüz gibi oldukça ağırlı bir durum ve bazen kemik kırıkları ile de birlikte olabiliyor. Tanısında bu bağlardaki yırtığı genellikle M R'la görüp durumun ciddiyetini belirliyoruz. Bağlardaki hasarın derecesine, bu iki kemiğin tibia ve fibulanın ayrılma durumuna, yaralanmaya kırık eşlik edip etmemesine göre ameliyatsız tedavi ya da ameliyatla tedavi edilme kararını veriyoruz. Ameliyat gerekmediği durumlarda genellikle iyileşme N'Koudou'nun ilk sakatlığında olduğu gibi altı ila sekiz haftayı buluyor. iki bin on dokuz yılında yayınlanan bir makalede sindezmoz yaralanması nedeniyle ameliyat edilen yüz on profesyonel futbolcuda takımla çalışmalara başlama süresi ortalama yetmiş iki gün olarak bildirilmiş. İlk resmi maç oynama süresi ise yüz üç gün olarak bildirilmiş ki bu da yaklaşık on dört hafta civarında bir süreye tekabül ediyor. Elbette kimi sporcuların aynı sakatlıklarda biraz daha erken dönerken bazılarının biraz daha geç dönebileceğini, tedavisinin biraz daha uzun sürebileceğini biliyoruz. Ancak elimizdeki bu verilere göre N'Koudou'nun Mart ortası gibi hazır olacağını tahmin edebiliriz. Şimdi sıra geldi geçtiğimiz sezon çok benzer bir süreci yaşadığımız eski futbolcum Atakan Çankaya'nın görüşlerini almaya. Atakan'cığım hoş geldin.
Hoş bulduk abi, merhabalar.
Nasılsın, nasıl gidiyor işler Göztepe'de, İzmir'de?
İyi, iyi abi, çok şükür fena gitmiyor, idare ediyoruz. Sen nasılsın, nerelerdesin?
Ben de milli takım kampındayım. Yaşar Doğu turnuvası var. İstanbul'dayız şu anda.
Evet, şampiyonluk için seni çağırdılar galiba abi.
Takım spor değil de bireysel spor olduğunda evet, etkimiz daha fazla oluyor diyebilirim. Takım olduğunda on bir kişi etki etmek biraz daha zor.
Evet. <laughs>
<laughs> Atakan'cığım sana şeyi soracağım. Geçtiğimiz sene hatırlıyorsun Ka- Kayserispor deplasmanında çok talihsiz bir sakatlık yaşamıştın. Ha- hakikaten gördüğüm en talihsiz sakatlıklardan biri olabilir çünkü oluş şekliyle, olduğu yer itibariyle. Onu soracağım, sakatlık süreci nasıl geçti? Po- öncelikle pozisyon nasıl oldu? O anda ne hissettin?
Bir korner atışıydı sanırım, yanlış hatırlamıyorsam abi. E, top taça doğru gitti. E, ben de rakiple birebir devam ettim. Belki topu tutar da e, oyuna geri gelir diye orada e, devam ettim. Top taça çıktı. Ben de hızlı gidiyorum diye tam duramadım. Biraz yavaşladım. E, zeminde de kaydım. Yani top oyunda değildi, senin dediğin gibi biraz talihsizlik oldu abi. Kaydım, kayarken de tam böyle yan bir şekilde bileğimin üstüne düştüm. Hatta ilk sen geldin yanıma, e, dizinde bir şey var mı dedim, kötü düştüm falan. Ama işte sonra bileğimi söyledim. Sonra sen çıkma istersen bileğin kötü gözüküyor dedi. Sahaya geri dönme dedin. Ondan sonra e, ben bir deneyeyim abi bakalım dedim. Kötü olursa e, geri şey yaparız dedim. Çıktım sahaya, zaten yirmi yirmi beş saniye sonra attım kendimi yere. Sizi tekrar sahaya çağırdım. Çıktık. Süreç böyle başladı.
Peki ayak bileğinin pozisyonu hatırlıyor musun? Çünkü genelde ayak bileği burkulmaları hep böyle anlatırız biz, dışa doğru olur ama senin o günkü pozisyonu da tam tersiydi. Ee, içe doğru burktun değil mi?
Evet, tam dönerken, soluma doğru dönerken sağ ayağım kayınca tam içeri doğru bir düşüş oldu. Tam bileğimin içine doğru. O şekilde düştüm abi ya. Gerçekten kötü düştüm o gün.
Çok ağrın oldu mu peki o anda? Yani sen hissettin bir şeyler olduğunu.
Şöyle, yani ilk başta dedim kesin bir şeyler oldu dedim. Çünkü farklı bir hissiyat vardı yani. İlk başta hissettim. Sonrasında da e, devam etmek istediğimde de çok değişik hisler oldu zaten. Yani üstüne basarken biraz e, böyle koşuya koş, koşmaya çalışırken yani ağrımın değişik olduğunu hissettim. Sonra zaten hiç koşturmadı. Baktık, sen baktığında zaten sindezmozdan şüpheleniyorum dedin abi. Sonra hemen ardından e, bir Kayseri deplasmanıydı. Döndük. E, ertesi gün bir M R çektirdik. Senin dediğin gibi sindezmos'da problemim vardı.
Peki sonraki süreç aslında biraz farklı geçti. Sen çünkü ya bunu söylemek zorundayım. Hakikaten çok inanılmaz çalışkan bir adamsın. Yani tüm takımın salonda geçirdiği zaman tek başına herhalde Atakan Çankaya takımda geçiyordu.
Evet.
Öyle bir adamsın ve çok hızlı bir şekilde aslında iyi hissetmeye başladın. O süreçte aslında biraz seninle anlaşamadığımız noktalar da oldu sanki. Çünkü gerçekten hızlı da toparlıyor gibiydin. O süreci bir anlatsana. Çünkü biz sanırım bir alt, en az altı sekiz hafta gibi bir süreç öngördük ama sonrasında işler de biraz farklı gitti. Bir Trabzonspor maçı öncesi sen de çok ekstra kendini zorladın, fedakarlık yapmak durumunda kaldın. Kitsu herhalde cezalıydı o hafta. Ee, o süreci anlatsana.
Evet.
M R çekildikten sonra nasıl ilerledi? Sen nasıl hissettin kendini?
Evet, şöyle oldu abi. Sen dediğin gibi en az altı sekiz hafta dedin. Ee, ona göre kendini hazırla dedin. Ama ben ikinci, üçüncü gün kendimi, yani bileğimde şişlik yoktu, bir morluk yoktu. Yani normal iki bileğimde aynı, yani dışarıdan görüntüsü aynıydı. Ben yani dedim bu kadar da ciddi, yani iki aylık bir şey olacağını düşünmedim dedim. Ardından sen hatta bot takmamız lazım dedim. Bot tak Atakan dedim bir hafta. Ben dedim doktorum üstüne basabiliyorum, ağrım yok. Hatta sen de bana çok kızdın. Orada kendi başıma buyruk davrandım. Pişmanım da o günlerden. Ondan sonra bir hafta öyle geçti. Ben iki hafta, ikinci haftanın sonunda dediğin gibi salon, kuvvet, işte fizik, fizik tedavi dönemi, Emre abinin de çok şeyi vardır o dönem yani Emre abinin e, çok üstünde durdu, çok özel ilgilendi. İkinci haftanın sonuna doğru hafiften e, koşarken yani ağrım tamamen geçiyor gibi hissettim yani. Hiçbir şey yokmuş gibi hissettim. Düz koşulara başladım vesaire. Ya hafiften hissediyordum ama hani biraz da üstüne gidiyordum açıkçası ben de. Hemen ardından e, bireysel çabuklara başladık Emre abiyle beraber. E, koşulardır, yan koşulardır, slalomlardır. Orada da ağrımın hafif hafif iyicene toparladığını hissettim. Sonra yirmi beşinci gün sanırım, yirmi altıncı gün, yani dördüncü hafta olmadan bile daha e, bir sprint, sprinte yakın bir idman yaptık böyle arttırmalı. E, orada da böyle ağrımın hafiften iyiyim dedim yani ben. Sonra o dönem Hikmet Hoca vardı başımızda. O da görmüştü benim yaptığım idmanı falan. E, o haftada dediğin gibi Kisu cezalıydı. Sağ bek eksiğimiz vardı. Orada da o sene sağ bek mevkinde de oynamıştım. Boşluk olduğu zaman. Hikmet Hoca aslında durumu iyi gözüküyor, çıkabilir gibisinden bir konuşma yapmıştı. Ben de zaten dünden razıyım birisi idmana çıksa da çıkayım diye. Sonra sen bana yine çıkma dedin, yani çıkman çok yanlış dedin. Bu kadar yani iyi gidiyorsun. Şurada yani beklenenden de iyi döneceksin. on gün daha dayan istersen dedin. Ee, ben yine dayanamadım. Çıktım. Bir iki idman çıktım. Üçüncü idman tekrar aynı şekilde nüksetti. Ee, yani e, dört buçuk beş haftada tamamen yüzde yüz bir şekilde yani dönmeye çalıştım. Yani maç oynayacak duruma geldiğimi düşündüm yani açıkçası ama idmana çıkınca öyle olmadığımı gördüm.
Peki sonrasında ağrıları ne zaman toparladı? Çünkü süreç seni maalesef biraz geriye de götürmüş oldu. üç dört haftalık kazancını da aslında biraz erken harcamış olduk.
Evet, sonrasında da e, yine bir dört haftanın sonunda kadroya girdim. Yani idmana çıktım, üç dört idmana çıktım. Yine bir takımın içinde bulundum. Yani toplamında abi yani e, dokuz hafta, dokuz on hafta sürdü bu sakatlık yani. Başakşehir maçında döndüm dokuz hafta sonra.
Hı hı.
Ee, Başakşehir'de oyuna girdim sonradan. Sonra Fener'de de oyuna girdim. Kasımpaşa maçında ilk on bir oynadığım maçtı.
Peki şeyi merak ediyorum mesela oynamaya başladın işte ilk on birde oynadın ama hala daha böyle bir garip bir hissiyat var mıydı bileğinde, ayağında ağrı gibi? Hatta çünkü ben hatırlıyorum sen sanki, e, o transfer döneminde bile hala abi bir şeyler hissediyorum diye konuşuyordun arada.
Evet, kesinlikle.
Aylar geçtikten sonra bile.
Sen ilk sakatlandığım anda söylemiştin işte Atakan, yani bu biraz kötü bir sakatlık. Yani çok iyiyim desen ayağın geçse bile dedin. Hani bazı pozisyonlarda bunu hissedeceksin dedin. Yani abartmıyorum, üstüne geçen sene devre arası oldu. beş altı ayda geçti. Daha fazla bile oldu. Mesela bazı pozisyonlarda bile yani çok sert böyle ayağımı bastığım zaman mesela o kadar da kuvvet çalışmama rağmen, bileğimi güçlendirmeye çalışmama rağmen bazen hani hissettiriyor bana. Yani ben buradayım diyor yani.
Şu anda rahat mısın peki? Artık herhangi bir Üzerinden bayağı bir sene geçti neredeyse.
Şu an e, tabii ki çok rahat. E, tabii ama dediğim gibi bazı noktalarda gerçekten abi e, hani böyle ansızın mesela bazı pozisyonlarda yani ciddi değil, beni çok üzmüyor ama hissettiriyor yani. Hani böyle bir şey vardı diyorum yani, en azından hissediyorum.
Neyse bahaneyle beni hatırlıyorsundur.
Tabii her hissettiğimde ya Güran abi dinlemem lazım diyorum böyle. <laughs>
Şu açıdan yani beni iki şeyden hatırlıyorsundur. Bir ayak bileğini hissettiğinde bir de herhalde takım ayak tenisi antrenmanı yaptığında beni hatırlıyorsundur diye tahmin ediyorum.
Evet evet gerçekten onu söylemem lazım. Bütün takımı yendin, bir beni yenemedin abi.
Ama onlar hep sana motivasyon içindi. Artık sen kendini iyi hisset, yeterli gör diye.
<laughs> Şöyle ya ben seni yeniyordum da o an anlayamıyordum.
Belki.
Yeniyorum falan dedim. Şimdi geçen seninle konuştuk işte, isimleri saydık. Ya şunu yendin, bunu yendin. Ya gerçekten ben de senin dediğin gibi düşündüm. Acaba bana o dönem bilerek mi <laughs> yeniliyordu ya dedim. Vallahi abi.
Ee, Atakan'cığım çok çok güzel anlattın aslında. Sana son bir soru daha soracağım. Muhtemelen cevaplamakta aslında çok zorlanacağını sanmıyorum. Kariyerindeki en güzel, e, ya da en unutamadığın golü soracağım. Çok yoktur herhalde. Benim hatırladığım geçen sene bir Denizli'de aslında çok kritik bir gol atmıştın.
Abi
Hatta galip gelmiştik o, o gün. Ee, ama haricinde ki kariyeri boyunca, gerçi genç adamsın daha.
evet. Evet ya bir de abi şöyle geride oynadığım için, defansif oynadığım için senede bir tane atarsak iyi bizim için. Yani iyi diyoruz. Hatta bir espri oldu nişanlımla aramda. Doğum günü geliyor onun. Aşkım dedim doğum gününde ne istersin? Ya dedi bir gol atarsan benim için dedi o tarih gelince sevinirim dedim. Dedi bana. Ya dedim aşkım ben dedim senede bir gol atıyorum dedim. Onu da geçen dedim hazırlık maçında Manisa'ya attım dedim. Nasıl bir daha atayım dedim. <laughs> Başka bir şey iste benden dedim. Şöyle en çok böyle aklıma gelen, böyle hoşuma giden, en çok beğendiğim gol üç sene önce Altay'da oynarken, Altay'la oynadığım dönemde Pendikspor'a karşı yanlış hatırlamıyorsam şampiyonluk maçı vardı. Ee, yani yenersek e, içeride Atatürk Stadı'nda final maçı oynayacaktık. Yani kazandığımız kazandığı takdirde takımın şampiyon olacaktı. O maçta gol atmıştım. Öne geçmiştik ve galip gelmiştik. O gol benim için çok değerliydi. Görüşürüz hocam. Çok öpüyorum seni. Allah'a emanet ol.
Görüşürüz.
Dikkat et. Görüşürüz.
Sevgiyle kalın.